Burada ne kadar çok ağaç var. Hepsini kesip satarsak bir sürü para kazanırız.
Bu ağaçlar daha çok genç. Yaşlı ağaç bulalım. Eğer bu güzel ağaçları kesersek bu güzel orman çorak kalır.
Evet, lütfen bizi kesmeyin. Bize faydalarınız saymakla bitmez. Anlatın bakalım, sizin bize ne faydanız var? Yağmur yağmasını sağlarız. Toprak kaymasını önler, selleri durdururuz. Kullandığınız araç gereçlerin çoğu da ağaçlardan yapılır. İlaçlarda da orman ürünlerinden faydalanılır. Ayrıca ormanlar birçok hayvanın yuvasıdır. Orman bizim evimiz. Lütfen bizi evimizden mahrum etmeyin. Yeter, sizi çok bile dinledim.
Yapma, dur, yapma, dur, yapma, yapma, dur.
Kestane, gürgen, palamut, altı yaprak üstü bulut. Kestane, gürgen.
Para için bütün ağaçlarımızı kestiniz. Sizin yüzünüzden yağmurlar kesildi.
Kuraklık başladı.
Tarlalarımız susuz kaldı.
Yoksullaştık, aç kaldık. Çorak topraklarımızdan başka elimizde hiçbir şey kalmadı.
Yaptıklarımın sonuçlarını düşünemedim. Beni affedin.
Onu durduramadığım için ben de suçluyum. Beni de affedin.
Hatamı düzeltmeye hazırım.
Ağlayıp sızlamakla bir yere varamayız. Her yere ağaç dikelim, eski güzel ormanımızı yeniden yaşatalım.
Haydi o zaman iş başına.
Kelebeğe gülmekten öleceğim.
He?
Kelebek.
İşte böyle çocuklar. Biz zamanında bir hata yaptık. O hatayı düzeltmemiz yıllar aldı. Bedeli ağır oldu. Siz bizim yaptığımız hataya düşmeyin. Ormanımıza sahip çıkın. O zaman orman yangınlarını önleyecek tedbirler alalım. Yaş ağaçları kesmek isteyenlere engel olalım.
Ormanlarımızı temiz tutalım. Tutalım. Ormanların yararlarıyla ilgili herkesi bilgilendirelim.
Geleceğimize sahip çıkalım.
Kestane, gürgen, palamut, altı yaprak üstü bulut. Kestane, gürgen, palamut, altı yaprak üstü bulut. Gel sen burada derdi unut, orman ne güzel, ne güzel. Gel sen burada derdi unut, orman ne güzel, ne güzel.
Ve son olarak Ateşen arkadaşımız eşliğinde çevre andımızı hep birlikte söyleyelim.
Arkadaşlar, hepinizi çevre andını söylemeye davet ediyorum.
Evet, öğrenciler ayağa kalksınlar bence.